Bugün tarhanamızın 10. günü, artık çıkarıyoruz. Minik minik parçalar, hamurlar halinde koparttık. Biraz çevirdik sularını çekmesi için. Şimdi artık daha suyunu azalttığımızdan dolayı ovaladıkça küçülüyorlar. Bunları tepsiden geçireceğiz. Hala şurada büyükler gördüğünüz gibi. Kuru bir yerde, hava sıcak olursa çok daha işiniz kolay olur. Bugün malum yağmur yağıyor. Biz içeride yapıyoruz. Bu şekilde tarhanayı geçireceğiz. Nereden geçireceğimizi de göstereyim size. Şöyle bunların tersini geçireceğiz. Hatta şöyle göstereyim bir tane. Bunu bu şekilde, bu şekilde yapıp altına da un kıvamında olacak. Bu şekilde yaptığınızda tarhananızı suda bekletmeden yapabiliyorsunuz. Normalde daha iri olduğu zaman tarhanayı önceden suya bekletmeniz gerekiyor. Suya koymanız gerekiyor. Ondan sonra oluyor. Ama böyle olduğu zaman direkt pişirebiliyorsunuz. Şöyle toz halinde görebilirsiniz. Böyle olacaklar. Sonra kurutacağız.